Herkese merhaba. Bugün devasa depoların sessiz kahramanlarını, yani o çelik iskeletlerin ardındaki görünmez bilimi konuşacağız. Evet, konumuz depo raflarınızın ayakta kalmasını sağlayan o kritik hesaplamalar, statik hesaplamalar. Bakın, bu cümle sadece teorik bir uyarı değil. Maalesef sektörde yaşanmış acı tecrübelerin bir özeti. Bir anınızı düşünün, operasyonunuzun kalbi bir anda duruyor. Tüm yatırımınız, emekleriniz dakikalar içinde bir enkaz yığınına dönüşüyor. İşte bu felaketi nasıl önleyeceğimizi anlamak için buradayız. İşte bu sarsıcı ihtimalden sonra asıl sormamız gereken soruya geliyoruz. Peki ya sizin deponuz? Kendi operasyonunuzun yapısal sağlamlığına gerçekten ne kadar güveniyorsunuz? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. İlk durağımız domino etkisi riski. Çünkü birazdan göreceğimiz gibi endüstriyel depolamada güvenlik öyle bir seçenek falan değil. Operasyonel sürdürülebilirliğin ta kendisi, temel direğidir. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Tonlarca ağırlık metrelerce yükseğe kaldırılıyor. Bu basit bir eşya dizme işlemi değil, bildiğiniz bir mühendislik yapısı inşa etmek. Ve her yapıda olduğu gibi üzerine binen o devasa yükü nasıl taşıdığını anlamak hayati önem taşıyor. Peki, bu kadar büyük bir riske karşı elimizdeki en güçlü silah ne? Mühendisliğin cevabı ne? İşte şimdi konunun tam merkezine iniyoruz. Statik hesaplama tam olarak nedir? Tanım gayet açık, değil mi? Raf sistemleri dışarıdan bakınca böyle durağan, sakin yapılar gibi görünebilir. Ama aslında sürekli yükleme ve boşaltma işlemleriyle yaşayan dinamik sistemlerdir. İşte statik hesaplama bu hareketliliğin güvenli sınırlar içinde kalmasını sağlayan bilimin ta kendisidir. Bakın, işin can alıcı noktası tam da bu karşılaştırmada. Çoğumuzun aklına gelen ilk soru ne? Bu raf kaç kilo taşır? Gayet basit. Ama bir mühendis için asıl soru çok daha derin. Peki ya yük altındayken nasıl davranır? Yani bir cetveli ortasından bastırdığınızda nasıl esner? Ya da ıslak bir havluyu sıktığınızda nasıl burulur? İşte güvenlikle felaket arasındaki o ince çizgi tam olarak bu detaylarda gizli. Madem öyle, gelin bu gücün anatomisine bir göz atalım. Bir raf sisteminin neyin ayakta tuttuğuna, hangi parçaların bütünün güvenliğine nasıl katkıda bulunduğuna daha yakından bakalım. Bir raf sisteminin gücü aslında üç temel şeye dayanır. Birincisi, kullanılan çeliğin kalitesi. Yani S235 veya S355 gibi yapısal bir çelik mi? İkincisi, tüm yükü alıp yere aktaran dikey taşıyıcılar, yani dikmeler. Ve üçüncüsü de paletlerin üzerine oturduğu o yatay kollar, yani traversler. Unutmayın, bir zincir en zayıf halkası kadar güçlüdür. Şimdi o dikey taşıyıcılara, yani ayaklara odaklanalım. Mühendislikte narinlik oranı diye bir şey var. Bunu şöyle düşünün. İnce, uzun bir çubuğu mu daha kolay bükersiniz, yoksa kısa ve kalın olanını? Tabii ki ince olanı. İşte bu basit oran, bir raf sisteminin ne kadar stabil kalacağını ve ne kadar yükseğe çıkabileceğini belirleyen en kritik faktörlerden biridir.
Gelelim yatay taşıyıcılara, yani traverslere. Burada adeta sihirli bir formülümüz var. L bölü 200. Bu çok önemli bir uluslararası standart. Anlamı da şu, bir travers kendi uzunluğunun 200'de birinden fazla esneyemez. Neden mi? Çünkü daha fazla esneme zamanla metalin yorulmasına, içinde gözle görülmeyen mikro çatlaklar oluşmasına ve yıllar sonra hiç beklemediğiniz bir anda aniden kırılmasına yol açar. İşte bu basit oran aslında sessiz bir felaketi önlüyor. Tabii ki raf sistemleri sadece üzerlerindeki paletlerin sabit ağırlığını taşımıyor. Gerçek dünya çok daha hareketli, çok daha dinamik. Gelin şimdi konuyu biraz daha genişletelim ve sistemin dayanmak zorunda olduğu diğer kuvvetlere de bir bakalım. Bir raf sistemini aslında dört farklı kuvvet etki eder. Zati yükler, yani rafın kendi ağırlığı, hareketli yükler, yani üzerine koyduğumuz ürünler, dinamik yükler, yani bir forkliftin paleti koyarken oluşturduğu o anlık şok ve darbe etkileri ve tabii özellikle bizim coğrafyamız için hayati olan sismik yükler, yani deprem kuvvetleri. Sağlam bir hesaplama bunların hepsini ama hepsini hesaba katmak zorundadır. Özellikle deprem riski olan bölgelerde iki parça olmazsa olmazsa olmazdır. Bu gördüğünüz çapraz bağlantılar sistemin deprem anında bir o yana bir bu yana sallanmasını, yalpalamasını engeller. Zemine çelik düberlerle sabitlenen şu taban plakaları ise depremin yarattığı o muazzam enerjiyi güvenli bir şekilde doğrudan zemine aktarır. Hayat kurtarır. İyi de tüm bu karmaşık hesaplamalar neye göre yapılıyor? Herkes kendi kafasına göre mi karar veriyor? Tabii ki hayır. İşte tam bu noktada küresel güvenlik standartları devreye giriyor ve oyunun kurallarını net bir şekilde belirliyor. Bu işin adeta bir anayasası var. Mesela EN 15512, statik tasarımın nasıl yapılacağını en ince detayına kadar anlatır. EN 15620, montajdaki sapma paylarını ve o meşhur L bölü 200 gibi esneme limitlerini tanımlar. EN 15635 ise işin kullanım, bakım ve denetim kısmını düzenler. Yani kısacası bu alanda ben yaptım oldu mantığına kesinlikle yer yok. Peki tüm bu mühendislik, bu standartlar ve analizler en sonunda neye dönüşüyor? Pratik sonucu ne? İşte şimdi o hedefe geliyoruz. Hesaptan güvenliğe geçiş. Bir rafın güvenli çalışma yükü, yani SWL, 4 net adımla ortaya çıkar. Önce ihtiyaçlar belirlenir. Ardından bilgisayar ortamında 3 boyutlu bir model oluşturulur ve üzerine sanal yükler bindirilerek test edilir. Sonra her ihtimale karşı bir güvenlik faktörü eklenir ve en sonunda yasal olarak da zorunlu olan o meşhur kapasite levhaları basılır ve rafların üzerine asılır.
Peki, bütün bu mühendislik yapıldıktan sonra top size geçtiğinde ne olacak? Güvenliği korumak için 3 tane altın kural var. 1. Doğru yükleyin. Yani ağır paletler her zaman alta, hafifler üste. 2. Hasarları takip edin. Forkliftin ucuyla çarptığı küçücük bir ezik bile o dikmenin taşıma kapasitesini ciddi şekilde düşürebilir. Ve 3. Asla ama asla bir mühendise danışmadan sistemin yapısıyla oynamayın, traverslerin yerini değiştirmeyin.
Ve bu bölümü aslında tüm konunun ana fikrini özetleyen güçlü bir düşünceyle kapatalım. Deponuzun geleceğini şansa değil, matematiğe emanet edin. Unutmayın, doğru mühendislik bir masraf değil. Hem çalışanlarınızın hayatını hem de işinizin geleceğini koruyan en akıllıca yatırımdır.